Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını ile alakalı iki kez tam kapanma gördük. Bir daha inşallah bu kapanma gerçekleşmez umudumuz. Bununla alakalı esnaf olarak çok sıkıntı çektik. Üçüncü bir kapanmayı kaldıramayacağız. Geçtiğimiz günlerde İl Sağlık Müdürlüğü'nü ziyarette bulunduk. Kendilerinden hem vaka sayılarının arttığını hemde 17-19 yaş gençlerin aşı olmakta olmadıklarını anladık. Bununla alakalı da biz bir kampanya başlattık. Aşı olan gençlere, 17-19 yaş arası gençlere ücretsiz yemek vermeyi uygun gördük. Bunun için aşı sizden, yemek bizden diyerek gençlerimizi aşı olmaya davet ediyoruz.